Çanakkale'ye geldim.
Usta beni her gün dövüyor.
Oğlum bak yalan yanlış konuşma.
Dünyanın en güçlü ve en hafif süper adventure.
Ha, lahmacun yiyeceğiz doğru. Acılı mı kuzeyim?
Baba ta İstanbul'dan geldik. Bakalım şu lahmacunlar. Oo.
seksen bir ilde tektir.
Acı olsun mu? İnce yolunu koy işte.
Mis gibi kokuyor be. Bir de lahmacun yedik orada, lahmacun.
Ben lahmacun yedim.
<laughs> En güzel, en mutlu günler sizlerin olsun karavandan. <laughs> Sevgiler, saygı, hürmetler. Bugün Çanakkale'ye gidiyorum. Niye biliyor musunuz? Motoru bakıma götürüyorum. Önder Bey de gelmiş. Önder Bey günaydın.
Günaydın.
Ulumanutu sizi korusun.
Kim korusun?
<laughs> Ulumanutu.
O kim ya?
Beyefendi Kızılderili şey işte reisi Ulumanutu.
He.
Nasılsınız, iyi misiniz Önder Bey?
Teşekkür ederim, iyiyim. Sizler nasılsınız?
Sağ olun beyefendi.
Hayırdır böyle sabah sabah?
Beyefendi şöyle döneyim de heh, bakın daha güzel çıktınız. Görmüş olduğunuz gibi motosikletimi Çanakkale'ye bakıma götürüyorum. Hava filtresi, yağ, yağ filtresi beyefendi.
Bu bujileri?
Bu şey beyefendi daha beş binde.
He.
Bu beş bin bakımı.
Öyle mi?
Beyefendi. İstiyorsanız sizin motoru da koyun arkaya götüreyim.
Yok canım.
<laughs> Beyefendi.
Benimkisine bakım gerekmiyor abi.
Nasıl gerekmiyor? E beyefendi bok mu atıyorsunuz yani Peugeot'a?
Bizimkisi Honda abi. Hocam Honda değil o, Yamaha.
Hangisi ama? <laughs> Karavan böyle kaldı görüyorsunuz değil mi?
Getir o zaman. Evet.
Bir kapla şey bulamadık yani kaplamacı.
Böyle daha iyi olmuş.
Daha seksi değil mi böyle?
Daha dikkat çekici.
Böyle kalsın mı?
Bence de.
Şey gibi es
E, en para cebinde kalmış olur. Yolunuz açık olsun.
eski. Sağ olun.
Arrivederci, ci vediamo.
Görüşeceğiz çok yakında.
See you.
Evet efendim, yola çıkmak için hazırım. Kıyafetlerimi giydim. Şimdi gidelim motora yakıt alalım. Zamlı. Kaç para oldu? elli küsür. altmışa doğru gidiyor. Hadi istasyonda görüşürüz. Hayırlı işler, bol kazançlar beyefendi.
Abi hoş geldin.
Total Marine gururla sunar. Geldi mi?
Gelmez mi?
Bana eski fiyattan versene.
Eski fiyat kalmadı. Taze bitti.
Beyefendi eski fiyattan var mı?
Eski fiyatlar çok zor.
Kaç para oldu?
Şu anda elli küsurlu.
elli küsür mü? Acıtmadan koysun abi bari. Karavanı satsak mı abi, ne yapsak? Mazot olmuş elli iki küsür. Vallahi billahi ya. Strese girdim bak Çanakkale'ye gitmeden. <laughs> Kaçsam bulan vermeden parayı. <laughs> Beyefendi cüzdanı unutmuşum, bir şey olur mu acaba?
Sorun yok.
Sonra versem olur mu?
Olur, anahtarı bırakıp gidersin, sorun yok ya.
Demek ki karavanda bir yere gidemeyeceğiz abi. Baksana elli iki küsür olmuş ya.
Vallahi hiç sorma. Şu anda bak elli iki buçuk.
Bu altmışa doğru gidiyor herhalde ha.
Hiç sorma.
Var mı öyle bir şey?
Vallahi şu yakınlara gelip zam şöyle.
Hadi görüşürüz.
Çanakkale'ye geldim. Motosikletim görmüş olduğunuz gibi burada. Ve içeri giriyoruz. Bam Team. Bam Team mi ya buranın ismi? Hayırlı işler, bol kazançlar Birol Bey. Beyefendi neyi ilk defa görmüş gibi bakıyorsunuz? Biraz önce buradaydım.
Sizi kamerayla gelince ben...
Ha, korktunuz mu beyefendi?
Yok be, yıldız sandım ki. Nasılsın, iyi misin bu arada?
Sağ olun beyefendi. Ne bu, bozuk ama?
Hoş geldin. Kardeşimizin motoru vardı, getirdi işte öyle.
Ne oldu? Geçmiş olsun.
Sağ olun ya, keçisi patladı.
Aa, nasıl patladı beyefendi? Kasisten mi?
Kasisten diye düşünüyoruz.
Zamanla.
Çukurdan zamanla materyal yorgunluğu.
Ne olmuş?
Burada aşılmış, normalde bunun da değişmesi lazım.
Öyle mi?
Ama idare edersin, iş görecek artık.
Tamam abi.
Birol Bey, ben de şeye geldim biliyorsunuz, bakıma.
Aman tanrım, kim geldi? Ş- şaşırtıcı tenis hocamız geldi.
Kim geldi? Şimdi tenis hocası geldi. Çocuğun mesleği esasında tenis hocası ama Birol Bey yardım ediyor. <laughs> Ay Allah ya. Beyefendi nasıl ya buldunuz adamı? Tenis hocası burada size.
Şimdi bu Murat bizim müşteriydi, geliyor gidiyor. Abi orası öyle mi? Abi burası böyle mi? Abi orası öyle mi? Oğlum dedim, sen dedim dükkan mı açtın? Yok abi, ben tenis hocasıyım. Hastasıyım bu işlerin dedi. Tenis hocalığını bırak buraya başladım. Tamam abi dedi, emrin olur dedi. Başladı. Bir buçuk ay oldu. Hafta sonları beş lira veriyorum. beş bin T L. Onu bir de işte başkaları olsa otuz bin, kırk bin yok abi, çalışmazlar yani.
Ne oldu? Beyefendi bu zamanda da böyle bulamazsınız yani.
Bulamazsınız. Az önce aynı teklifi ben de yaptım. Bekar olsaydım, Çanakkale'de kalsaydım ben yanına çırak gelirdim dedim.
Ay şimdi Amerika'ya gidecekmiş, tamam mı? Git, eğer gitmeseydim diyor, burada diyor, birkaç ay çalışsam ya da birkaç yıl diyor.
Zanaat öğrenmek.
Amerika'da çok faydası olurdu bana diyor. Ama doğru söylüyor.
Amerika'dan mı geldi?
Amerika'ya gideceğim inşallah.
Ha gideceksin. Birol Bey siz gitseniz var ya Amerika'ya.
Ben Karacaören'deyim abi.
Ha?
Gerek yok.
Kaleci önemli. Milyoner olursunuz vallahi.
Tabii. Dil yok, dil.
Nasıl dil? E diliniz var ya.
O anlamda diyor canım, öbür anlamda.
E beyefendi ne olacak artık, translate var, şeyler var. Basıyorsunuz geliyor. Ha tenis hocası geldi.
İşte Aranan adam.
Hoş geldiniz beyefendi.
Puding yaptım siz geleceksiniz diye.
Evet.
Bim'den aldım sanılmasın.
Bak gör.
Hoş geldiniz.
Biraz önce sizin de şey dedikodunuzu yaptık.
Usta beni her gün dövüyor. Bugün levye, bugün levye ile dövdü. Evet. Göster göster.
Baba bak.
Bugün bununla dövecek, göster.
Bak.
Oğlum bak, yalan yanlış konuşma. Burada ustalık öğretirim sana.
Ben her gün çıplak ayakla çalışıyorum. Ayakkabı giydim bugün.
Beyefendi yalnız biliyorsunuz tenis hocası ya. Siz o boruyla bir backhand yapmasın sonra backhand vuruşu.
Evet.
O boruyla bir backhand vuruş yaparız lütfen.
Birazdan göstereceğim hemen.
Tamam bir backhand göstersin bakayım. Bir ondan arkadan da forehand yapsın.
Ben sana attığım videoyu gördün.
Gördüm beyefendi.
Nasıl video?
Çok şey beyefendi. <laughs>
Açacağım topu.
Beyefendi hazır mısınız?
Hazırım.
Backhand mi vuracaksınız forehand mi?
Backhand bu.
Bu biraz beyzbola döndü değil mi? Fark etmez. Oğlum bana atma yalnız.
Yok yok.
Gel abi. Tut.
A- atıyorum. Beyefendi çok iyi vurdunuz. <laughs>
Sanayi şartlarında o kadar.
O kadar.
Bak dana şırıngası bizzat. Tabii.
Ne, ne yapacaksınız onu?
Abi boruya, pardon özür dilerim, ama şöyle şey yağ koy. Allah izin verirse üç yüz elli düşünüyoruz.
Gücüne göre değişiyor.
<laughs> Şey zeytinyağı mı?
Yok abi, güne bakan bu daha ucuz.
Adam. <laughs>
Tabii.
Değil mi?
Tamam.
Vay vay vay.
Buradan yolculuk bir yere değil abi, motoru çünkü elden çıkart. iki bin on beş model X V dokuz yüz elli Yamaha Bolt üç yüz elli bine gitti, biraz uygun fiyata gitti.
Ne diyorsun ya? üç yüz elli mi verdin bunu?
üç yüz elliye verdim abi.
Oğlum skuter satıyorlar o paraya ya.
Doğru. Çok üzgünüm.
İşte Amerika sevdası böyle. Sırf Amerika gitmek için satıyor bunu.
Evet.
Yol, yolculuk tabii.
Hadi canım.
Ama ondan o da var tabii de ben buradan sarı sayfalar, o sarı malum siteye de seslenmek istiyorum.
üç yüz elli.
Oradaki Bolt sahiplerine lütfen şu motorun piyasasını artık yükseltelim. Bu motor çok daha iyi paralara gitmesi gereken bir motor.
Evet. Evet, evet.
Sıra sende.
Motosikletimiz oldu. Birol Usta ve tenis hocası yaptılar.
Evet.
Sağ olun beyefendi.
Onun sayesinde ama.
Sağ olun beyefendi.
Ustam motorlara fısıldayan adam olarak bilinir tüm Türkiye'de.
Fıs fıs.
<laughs>
<laughs>
Sizin de bir şeyiniz varmış herhalde. Motosikletiniz varmış. Sıfır satıyormuşsunuz.
Evet tabii.
Ha bakın çok güzel. KOVE marka harika.
Siz de gelin lütfen.
Tamam gelin ben şu takımları toplayayım. Ust- ustama yardım ediyorum ben ya o bakımdan.
Evet.
Hadi.
Çalış çırak.
Ha lahmacun yiyeceğiz doğru lahmacun. Sanayide çok güzel lahmacuncu var, oraya gideceğiz abi.
Nasıl lan? Efsane mi?
Sen karar vereceksin ona. Bize göre evet tamam hadi bize göre.
Ben gurur Ben gurmeyim biliyorsunuz beyefendi.
Öyle mi ben seni?
<laughs> Vay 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 vay.
Allah Allah.
Burası da böyle.
Burada tansiyonunuz yükselebilir, kalpler
Cenneti.
Evet.
sıkışabilir. İşte bu.
Hangisi?
Bunlar.
Oo, bu enduro mu oluyor? Ne oluyor bu?
Süper Adventure, Enduro her yere girer.
Bir bir çıkarır mısınız beyefendi?
Bakınız, tek elle bile getiririm. Sadece yüz yetmiş kilo.
Aman düşürmeyeyim de Allah korusun.
Düşürmem.
yüz yetmiş kilo mu? Ulan benim motor iki yüz elli kilo ya. Bunun
Dünyanın en güçlü ve en hafif Süper Adventure'ı. Rakibi yok.
sallamayın.
Sallamıyorum.
Gerçekten öyle.
Gerçek
Öyle mi?
Öyle öyle.
dünya, dünya
Gerçekten öyle.
Allah Allah.
dünyanın en hafif ve en güçlü Süper Adventure'ı. Bundan güçlü ve yani bundan güçlüyse de hafif değil.
Çin.
Çin mi? Abi bu Çinliler her şeyi yapıyor ya.
Evet. Ama bakar mısın dizayna?
K T M ve K T M e, mühendisinin ürettiği bir blok bu.
Allah Allah.
Tabii.
Ne özelliği var bunun?
doksan beş beygir, yüz altmış yedi kilo. Dakar Rallisi'nde birinci oldu bu.
Bu motor.
Tabii tabii. Dakar Rallisi'nde birinci, birinci oldu.
Tabii tabii.
Dakar ekran var. Şey, Dakar dedim, özür diliyorum.
Ne ekran? Hayalet ekran mı?
Hayır hayır.
Ne ekran beyefendi?
<laughs> Şöyle motorun sesini dinletelim mi? Gidon amatörüyle geliyor fabrika çıkışı bunlar.
Lütfen.
Yüksek hızlarda sallanmaları, tank slapper dediğimiz çırpmaları falan engellemek için. Nasıl ama?
Kaç model bu?
iki bin yirmi dört.
iki bin yirmi dört. Daha yeni.
Tabii tabii.
Sıfır daha. Ha, kullanılmamış yani.
Sıfırlar daha, sıfırlar. Üstünde Scorpion Rally S T R lastikler var. Hem yol hem arazi uygun.
Çok başarılı bir motor.
Kaç kaça satıyorsunuz beyefendi? İstiyorsanız yani şey yapacaksınız, numaranızı verin yazayım ekrana.
beş yüz kırk bir yüz on yedi on yedi seksen Murat Koç, Çanakkale farkıyla Bam Team Custom, Akyüz motor.
Evet. Evet. Evet.
Bir de kastım mı var?
Tabii Bam Team Custom, Akyüz motor. Birol Akyüz kurucusu.
Kurduk abi işte, sizin için kurduk, sizler için.
Birol Bey siz de Birol Bey siz de numaranızı verin. Belki hani bakıma bakıma gelmek isteyen olur. Her türlü motora bakıyorsunuz.
Evet, sıfır beş otuz altı dört yüz elli beş elli dört yetmiş altı.
A arıyorlar beyefendi.
Çanakkale Merkez. Hemen ararlar.
Hemen verdik, aradılar.
Buyurun.
Evet, Birol Usta ile şimdi lahmacuncuya gidiyoruz.
Lahmacun.
La
Ac acılı mı kuzeyim? Acılı mı? Hadi gel.
lahmacuna mı?
Takaş.
Çok mu uzak?
Evet, oldukça uzak.
Vay vay vay. Geldik sokak lezzetleri.
Evet, sokakta.
Baba ta İstanbul'dan geldik.
Evet, evet.
Aynen.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Eksik olma.
Abi aranlarım
Çanakkale sanayinin iyi lahmacuncusu.
Doğrudur. Öyle diyorlarsa doğrudur.
Vay, kim ya kim yapıyor abi lahmacunu?
Aynen, aynen.
Lahmacun şöyle, babam normalde ustası burada.
Biz e, bu sektöre kırk beş yıldan beri gerek ustalığımızla, gerek dükkanımızla, gerek seyyarına kırk beş yılda bu sektördeyiz.
Maşallah. Vay, bakalım şu lahmacunu. Oo. Özelliği ne başkan bunun?
Sevgimizi katıyoruz abi, bir şey yapmıyoruz. Evet kanka,
Aynen, aynen, aynen.
Mis gibi de koktu be.
nasıl yapalım?
Lezzet ortada, evet.
Acısız hemen.
Vay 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 vay. Abi nasıl? Tadı güzel mi?
Bulamazsın abi Türkiye Cumhuriyeti'nde. seksen bir ilde tektir. Başka yoktur yani.
Vay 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 vay. Acılı mı?
Acılı abi her zamanki gibi.
Aynen.
Kaç tane yiyorsun abi?
Tek abi biz.
Tek.
Tek.
Tek yetiyor mu?
Aynen baba.
Doyurucu.
Evet abi.
Vay be. Vallahi efsane abi.
Evet, tabii tabii, aynen.
Ahmet Usta. Paket servis var mı?
Yok abi, sadece buradayız.
E burada numara da yazıyor.
Şöyle bazen arayıp toplu sipariş alanlar oluyor. O yüzden.
Ha, toplu sipariş.
Evet abi.
Esasında kargoyla yollayabilirsiniz ha.
Yaparız, sıkıntı yok abi.
Değil mi? Ben yine numarayı vereyim de burada.
Hizmet, hizmette sınır yok, her yere yollarız.
Evet. Burada istiyorsanız kargoyla da gider beyefendi. Değil mi?
Ya yerinde daha güzel olur. Her şey yerinde güzel. Bak ne güzel insanlar.
Katılıyorum Birol abi.
Beyefendi biz de istiyoruz. Benimki acılı olsun.
Hemen abi.
Benimki de acılı olsun, paket olsun.
Ulan ne güzel kokuyor be.
Bir çift yapıyorum abi.
Evet.
Efendim?
Bir tane çift yapıyorum.
Bir tane çift.
Domates, marul, soğan.
Evet.
Hemen abi. Acı limonsuz.
Organik.
Değil mi?
Aynen.
Bahçedenmiş bak hepsi. Organik.
Hepsi evet. Bak pembe domatesi.
Herkes pembe domates de kullanmaz.
Domates, do, doma, domates,
Pahalı diye tabii. Soğan abi.
Acı olsun mu?
İnce yolunu koy işte ya.
Tamam.
Acı olmasın ona.
Acı yok, tamam abi.
domatesim e, Çanakkale bölgesinde.
Paket mi yapalım Birol abi?
Paket paket abi.
Tamam. Diğeri tek.
Hepsi paket abi.
Tamam. Toplam üç tane değil mi? Üç müydü abi?
Dört.
Dört. Bir çift, iki tek olacak, pardon. Aman abi bozmayın.
Abi.
Kaç para böyle bir tanesi?
doksan.
Bedava.
Buyur abi. Nereye atıyoruz? Nerede izliyoruz?
Söyleyeceğim az sonra.
on ikide buradayız. Akşam beş buçuk altı, yedi.
Ha, gidiyorsunuz.
yedi bulmaz da altı, altı, altıya kadar bitiriyoruz abi.
Tamam.
Gün içinde yeni gelir.
Teşekkürler. Hayırlı işler.
Biz de teşekkür ederiz, teşekkür ederiz.
Bol kazançlar.
Sağ olun. Eksik olmuyorum ben sana.
Tamam.
Allah işinizi rast gelsin.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Böyle bir koku yok. İnanılmaz abi.
Şaşırtıcı.
Şimdi yiyince göreceğiz. Ama kokusu yeter, kokusu.
Evet.
Mis gibi kokuyor be. Birol Usta çok heyecanlıyım.
Evet, bakalım nasılmış.
Bakalım.
Biz geldik. Oh var.
Birol Bey hazır mısınız?
Hazırız.
Nereden açıyoruz ya?
Evet, çekiyoruz abi.
Oo. Vay vay. Baba nasıl çekiyor bak Allah'ım ya.
İyi be abi. Kameramanlık da yapıyor bak. Biliyorsun. Biliyor musun kameramanlık yaptığımı? Beğendin değil mi?
Aman tanrım.
Hadi gelsene sen de.
İkisini üst üste mi koymuş? Tarz değiştirmiş.
Oğlum çift dedin ya.
Gerçi ayrı ayrı koyuyordu ya ondan sonra.
Oğlum söylemem lazım.
Efendim yemeğimizi yedik ve dönüş yolculuğuna geçiyorum. Birol Usta.
Babacığım ayağına sağlık. yüz elli kilometre yoldan geldim. Buralara kadar zahmet ettin. Çok sağ ol.
Yine geleceğiz.
Sohbet çok güzeldi ama.
Ne demek beyefendi?
Mükemmeldi.
Yine geleceğiz.
Atraksiyon, animasyon, her şey var.
Her şey var.
Ama biz sana zaman ayıramadık fazla. Onu hissettim ben.
Önemli değil beyefendi.
Daha sonra inşallah geldiğinde daha güzel anılar.
Tabii. Bir gurme şeyi yaparız beyefendi.
Öyle de olur ha.
Sokak lezzetleri.
Çok güzel olur.
Siz ayarlayın, bir telefonla ben buradayım.
Aslında Çanakkale evet güzel yerler var.
E tamam.
Onu da yapabiliriz.
Bir hemen bir telefon buradayım beyefendi. İki buçuk saatte buradayım.
Aynen tamam. Tamam anlaştık.
Beyefendi.
Abi teşekkür ederim, yine beklerim.
Biz teşekkür ederiz. Beyefendi siz yeni geldiniz. <laughs> Allah'a ısmarladık.
Hadi hoşça kal.
Görüşmek üzere.
Hadi dikkat et kendine, hoşça kal.
Hadi gidiyorum.
Görüşürüz abi. Eyvallah abi.
Görüşürüz.
Efendim Çanakkale'den geldim Keşan'a, bir tüfekçiyle çiçekçiye bakacağım. Hayırlı işler, bol kazançlar. Tüfekçi Bey.
Hoş geldin.
Ne?
Sen dün buradaydın, gene buradasın.
Be beyefendi kargoya değil de şeye gittim ben.
Kargonu almaya geldin. Hoş geldiniz.
Motosikletin bakımını yaptırdım Çanakkale'de.
Oldu mu? Ben de ben lahmacun yiyorum bu sıcakta.
Oldu be. Lahmacun yedik orada, lahmacun. <laughs> Lahmacun, sokak lahmacunu.
Bu sıcakta.
Sokak şeyi. Beyefendi hava çok sıcak.
Çok sıcak ama şimdi esmeye başladı.
Evet.
Gündüz bayağı kötüydü. Klimayı açtık.
İşler nasıl?
İşler oluyor oluyor. Buna şükür. Çok daha iyi olacak inşallah.
E, ge- e geçen gün geldiğimde çok kötü diyordunuz beyefendi işler.
Ya o zaman kötüydü.
<laughs> Ay dün kötüydü, bugün iyi mi?
Şimdi evet. Evet. Buyur oğlum. Buyurun.
Kolay gelsin. Meşale var mıydı abi?
Var oğlum.
Ne kadar abi?
kırk beş lira.
Ne aldınız çocuklar?
Meşale.
Gösterin mi? Ne yapacaksınız? Doğum günü mü var?
Mezuniyet.
Ha mezuniyet mi var?
Evet.
Kaçı bitirdiniz? Hadi bakalım. Ha, Ahmetcan geldi.
Oo, hoş geldin abi.
Ne getirdin?
Domates var.
Ulan karavanda domates yoktu be.
Oo, iyi oldu bari.
Şş, karavanda domates yok. Alayım mı iki tane?
Benim de evde yoktu. Onun için aldım.
Hani be bayram geçti sahi, bayram hediyesi yapmadın mı sana?
Tamam oğlum, bereket versin.
Bayram hediyesi yok mu?
Var.
Hayda.
Ne var?
Işık. Balık tutmakta kullanırsın.
Bak sana verdim bayram hediyesi bir şey.
Hayda. Yok, bana da vermedi.
Sen şimdi ne istiyordun?
Vallahi yok.
Ne mi istiyordun?
Karnın açtı, yemek diyordun değil mi?
Ha?
Gel köfte aldım. Mangalı yakalım.
Nerede?
Ayran da varmış.
Bizim bahçede.
<laughs>
Ayran da var.
Bu sıcakta bahçede başımıza güneş geçsin.
Yok be, bahçeye gölge benim, asma var.
Çiçekçi Bey hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol Taner Bey, hoş geldin.
Nasılsınız? Ha, hasta mısınız beyefendi? Covid on sekiz mi?
Abi biz zenginler klimalı yerde yaşadığımız için böyle oluyor yani.
<laughs> Evet.
Teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin.
Bir şey değil kardeşim, görüşürüz.
Sağ olun.
Kendinize iyi bakın. Klimalı yerden, klima.
Klimadan mı öksürüyorsunuz?
Çarpıyor serin yerler yani. Serin yerler.
E, beyefendi şey yapmayın, klimayı kapatın.
Hayırlı işler.
Sağ olun.
Merhaba hanımefendi, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben borcumu vereyim.
Ver, fark etmez.
Utanayım dedim Eray'a para. Bana ne dedim, ben gidip borcumu vereceğim dedim.
Neden utanıyorsun ya? Utanılacak bir şey yok ki yani.
Aa vallahi yok ya.
Devletlerin devletlere borcu var. Kafana takma öyle şey. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Asıl ben teşekkür ederim.
Hayırlı
Kendinize
Sağ olun.
işler.
iyi bakın.
Görüşürüz.
Çok mersi.
Yok abi sen Covid on sekiz buçuksun.
Bırak be, boş ver, sen de çıkarma öyle şeyleri, hasta edeceğim.
Sen Covid on sekiz buçuk, bak gözler de gitmiş senin.
Gitti zaten, temizleneyim yavaş yavaş. Sokulma yanıma, bulaşmasın sana da.
Yarabbim.
Pazarcının biri ip unutmuş burada, asacaktım sekiz metre falan filan lazım olursa.
<laughs> Ay Allah'ım ya Rabbim ya.
Merhaba.
Ay, buyurun buyurun, gelin gelin.
Yok yok, buyurun buyurun gelin.
Gelin abi.
Biz buket yaptırmak istiyorduk.
Ay Allah'ım. Dur.
Ne kadar?
Dur tüfekçiye gideyim. Gitti mi tüfekçi? Ne zaman gidiyoruz Yunanistan'a?
Abi. Vallahi hiçbir yere kıpırdayamıyorum abi. Dükkandan çıkamıyorum. İki haftadır bizim kanal var biliyorsun Balık abi. Oraya da gidemedim. Çekim yapacağız.
Yok. Süper ekip geldi. Kurduk. Deneme çekimi yaptık. Her şey yolunda. on güne başlıyor çekimler.
Oğlum ben ne diyorum? Bu sen niye kendi reklamını yapıyorsun?
Reklam yapmıyorum abi.
E kendi reklamını yapıyorsun şu anda.
Onunla bile koşturamıyorum. Durumu anlatıyorum bak. <laughs>
<laughs> Tüfekçi gitmiş ya. Zam geldi mi benzin? Sabah benzin aldık, akşama kadar belki zam gelmiştir. Bakalım kaç litre olacak? Oh be. Oh. kırk derecede motor sürüyoruz abi.
on litre yapmışım.
Ha on litre değil mi? on litre yapmış. üç yüz kilometre yaptık. on litre. İyi.
Diyorlar sen.
Beyefendi bak Çanakkale'ye gittim geldim.
Tamam güzel.
on litre harcamış. Burada fullledik ya. Buyurun beyefendi.
Tamam çok güzel. Tamam beyefendi.
üç nokta iki kilometrede. İyi mi abi motosiklet? üç nokta iki.
Çok iyi.
Çok güzel.
İyi.
Honda mı?
Honda değil, Peugeot.
Peugeot o da güzel.
Kaç para? beş bin lira mı aldı?
Ne beşi beyefendi? Tır mı bu? beş yüz. Yazmıyor mu orada?
Burada biraz karışık. Plaka neydi senin? K J O yedi yüz değil mi?
Evet.
Tamam beş yüz beş.
Ben zamanında altı sene şey yaptım. Filmlerde oynamıştım altı sene kadar da çok sene önce. Metin Akpınar'la oynadım. Şeyi oynadım. Sen söyle, Kaptan filmini oynadım. Şarkıcı şey var ya bir neydi o?
Türkan Şoray.
Yok şarkıcı şarkıcı.
Hemen söyleyeyim.
Ee,
Fatih Ürek.
Oo tazelerden.
bayan bayan.
Bülent Ersoy.
Yok canım daha neler.
Gönül Yazar.
Ceylan Ceylan.
Ceylan. Küçük Ceylan.
He. Ya küçük Ceylan o vardı Kaptan filminde.
Vay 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 vay.
Ya aga bak.
Görüyorsun değil mi? Bak nereden nereye.
Ya böyle.
Ya.
Kaptan. Siz de, siz ne de oynadınız beyefendi?
Ee, ben hayat okulunda oynuyorum.
Lazım mı fiş? Buyurun, hangisini istiyorsanız alın. İstiyorsanız ikisini alın beyefendi. Al bunu da alın, ayıp olmasın ya. Abi Çanakkale'ye git gel. üç yüz kilometre yaptık. beş yüz dört lira al. Burada yazıyor işte. dokuz nokta doksan üç on litre aldı. Benzin de elli seksen lira. Abi motoruna bak ya, elli iki kırk sekiz. Sabah gittik, akşam geldik. Allah'tan zam gelmemiş. <laughs> Hadi şimdi Uzun kuma doğru gidiyorum.
Vay vay vay. Taner Bey geliyor Çanakkale'den. Taner Bey hoş geldiniz.
Beyefendi.
Taner Bey saat onda çıktınız.
Evet.
Saat sekiz on geçiyor. Daha yeni geliyorsunuz. Hayırdır?
Beyefendi biz motorcuyuz.
Motorcusunuz.
<laughs> Biz motorcuyuz beyefendi.
İyi güzel.
Anca gittik geldik.
Taner Bey gelin bir şeyler ısmarlayayım.
Buyurun. Ne ısmarlayacaksınız?
Az buz az limon vodkası bol olsun. Veya... Oo Taner Bey. Hoş geldiniz.
Merhaba, nasılsınız?
Hoş geldiniz Taner Bey.
Merhaba hanımefendi, nasılsınız?
Teşekkür ederim.
Merhaba, nasılsınız hanımefendi? Semra Hanım. Bak merhaba diyorum, nereleri çekiyorsunuz beyefendi?
Merhabalar.
Merhabayı.
<laughs> Hoş geldiniz. Kızım da burada.
Hiç yemeğe çağırmayın ama. Önder Bey. Hiç yemeğe çağırmayın.
Sen de hep git birileriyle tatile.
Tabii, ben hep tatildeyim zaten.
E doğru, <laughs> orası doğru.
<laughs> Ben hep tatildeyim beyefendi.
Aynen.
Merhaba.
Kızım saçım uzadı, saçımı kes biraz uçlarından.
Merhaba. Olur, olur.
Uzamış mı?
Valla bence normal haline göre kısa bence.
Uzamış mı lan saç? Uzamış mı saçın?
Kestirdim kestirdim.
Neyi kesti? Yok benim saçım uzamış mı?
He, kısalmış bence.
Değil mi? Kısalmış.
Taner Bey hoş geldiniz.
Sağlığınıza.
Oo.
Dediniz ki büyük bir tabak var dediniz. Şu, <laughs> bunu, bunu, bunu mu layık gördünüz bana?
Oo. Abi bilemiyorum yani şimdi sen öyle dediyse.
Beyefendi büyük bir şey. Burada büyük tabak vardı.
Abi yetmezse koyarız be abiciğim. Dükkan bizim.
Bir ekmek verir misiniz hanımefendi? Hayır, bir ekmek yok mu?
Yok abi.
<laughs>